Kadere imanı iman esaslarından saymayanların görüşleri ne kadar doğrudur? Kadere imanı ilk defa inkar eden, e, Sahih Müslim'e bakarsanız, Sahih Müslim'in şerhinin başında bununla başlar. Kadere imanı ilk inkar eden Ma'bed el-Cüheni, bunun böyle inkar ettiğini söylediler Abdullah İbni Ömer'e, Hazreti Ömer'in oğluna. Dedi ki onu görürseniz deyin ki ben ona uzağım, o da bana uzaktır. Vallahi biz Resulullah'tan kaderin varlığını öğrendik. Kaderin delili hem akıldır hem nakil. Cibril hadisinde kadere iman geçmektedir. Cebrail aleyhisselam insan suretinde gelmiş, peygamberimizin dizi dibine oturmuş ve İslam nedir demiş. Ehbirni anil İslam, İslam'dan bana haber et. Sonra imandan bana haber et demiş. Efendimiz İslam'ın şartları diye bize çocukken öğretilen o beş maddeyi e, İslam'dan haber et dediği zaman söyledi. İmandan haber et dediği zaman da imanın şartları olarak öğretilen altı maddeyi söyledi. Bunda kader de var. Hadis sahih ve meşhur bir hadistir. Kader inkar eden neye göre inkar ediyor? Hadisi neye göre inkar ediyor? Sonra aklen de bunu e, bilmek, anlamak mümkün. Kader nedir? Allah'ın bilmesidir. Allah ezeli ve ebedi ilmiyle olmamış olan olayı bilir ve onu yazar. Kendi ilmini göstermek ister. Allah'ın sonsuz ilim sahibi olduğunu biliyoruz. Gaybı bildiğini biliyoruz. Biz ne yapacağız? Başımıza ne gelecek? Allah'ın bunu bilmemesi mümkün değildir. Bu Allah'ın ilim sıfatını inkar etmek olur. Mutezile'nin görüşü bu. Mutezile ve onun gibi düşünenler, zamanımızın muteziller, modern mutezililer var şimdi. İşleri güçleri hadis inkar etmek. Bu modern mutezililer, mutezilerin düşündüğü gibi diyorlar ki, demiş oluyorlar ki kader inkar etmekle, şunu demiş oluyorlar. Allah alimdir. Çünkü Kur'an'da Allah'ın alim ismi geçmektedir. Ama ilim sahibi değildir.
Lafın manası budur. Allah alimdir diyor Mutezile. Allah'ın alim olduğunu kabul eder. Ama ilim sıfatı olmadan bilmektedir. Bilendir ama ilim sıfatı olmaksızın. Yani bu şuna benziyor mesela, bir araba yürüyor. Bu arabanın motoru yok ama. Şimdi bu mantıklı değil. Allah biliyor, bilen ama ilim sıfatı olmadan. Bu ne demek yani? Biliyorsa elbette ki ilim sıfatı var ki biliyor. Şimdi ilim sıfatı varsa Allah'ın o halde e, kulun gelecekte ne yapacağını bilir. Hem alim olduğu için hem ilim sıfatı olduğu için. Nasıl anlarlarsa anlasınlar. Allah kulunun ne yapacağını bilir, ne gibi olayların olacağını bilir. Bilmezse bize benzemiş olur. Biz de bilmiyoruz, o da bilmiyor. Allah bize benzer mi? Ya da biz Allah'a benzemiş oluruz haşa. Halbuki Kur'an buyurur ki leyse kemislihi şey. Allah'ın misli yok. Onun benzeri yok, misli yok. Hiçbir alanda onun misli yok. O zaman biz Allah'a benzemiş oluruz. Biz de gaybı bilmiyoruz, Allah da bilmiyor. Bizden farkı olmamış olur yani o meselede. Allah ilim sahibidir, alimdir ve ilim sıfatı vardır. Dolayısıyla da bilir. Zaten kader de budur. Yani kaderin ilmi delillerinden birisi de budur. Allah ilim sahibidir. Dolayısıyla bilir. O halde kaderin olması aklın da gereğidir. Akıl da kaderin olduğunu kabul eder. Çünkü Allah biliyor. Yalnız bu inkar edenler işin felsefesinde değil de hani anlayamadığı için bazıları felsefecilik yapıyor, o şekilde inkar ediyor. Mutezili fikirlerle inkar ediyor. Bazıları da konuyu anlamadığı için inkar ediyor. Ya mesela diyor şimdi o zaman derler ki adam mesela içki içiyor, işte kaderimde var ki içiyorum der, kurtulur. E şimdi o öyle der ama o cahillik yapmış olur. Yani öyle bir şey söylemesi doğru değil. Kaderinde var tabii, var ama kaderinde olmasının manası ne? Kaderinde olması demek Allah onun kaderine böyle yazdığı için o içkiyi içecek mecbur, başka çaresi yok demek değil. O içeceği için Allah yazmıştı. Allah biliyordu ve içeceği için yazmıştı.
Allah yazdığı için o içiyor değil. O içeceği için Allah yazmış. O böyle dese yani. Şimdi böylelerini susturmak için bazıları kader yok diyor. Yani böyle derler yoksa yani demek kaderimde var. Mesela adam birini öldürmüş. E demek kaderimde varmış ki öldürdüm diyor. Kaderinde var ama ne demek bunun manası? Sen öldürecektin, Allah bunu yazdı. Biliyordu, yazdı. Hepsi bu. Yazdığı için öldürmedin sen. Mesela takvimde yazıyor filan gün güneş tutulması olacak filan dakikada. Dediği gibi de oluyor. Şimdi takvim yazdığı için mi güneş tutuldu? Yoksa o olay olacağı için mi takvim yazmıştı? E ikincisi tabii ki doğru olan. Aynen onun gibi. Yani kaderi inkar edenler ehli bid'attırlar. Kaderi anlamıyorsa anlasın. Allah ilim sahibi olduğu için bilir. Zorlamaz. Bilir, onu yazmıştır. Bir öğretmen mesela tahmin eder. Talebelerinin içinden hangisi sınıfta kalır, hangisi geçer? Mesela tahmin eder. Yani öğretmen bile tahmin ediyor ve çoğunlukla tahmini doğru, doğru çıkıyor. Allah tahmin etmez. Allah kesin olarak bilir. Çünkü gelecek ve geçmiş Allah için aynıdır. Hepsi gözünün önündedir. Ha trilyon sene önce, ha trilyon sene sonra. Hepsi Allah'ın önündedir. Dolayısıyla Allah'ın bilmemesi mümkün değildir. Kaderi, kader konu, kader konusu Kur'an'da açıkça geçmiyor. Diğer beş esas geçiyor. Allah'a iman, peygamberlere iman, kitaplara iman, ahirete iman. Beş esas yani hepsi geçiyor Kur'an'da. Ama bu kader konusu açıkça geçmiyor. Bundan dolayı inkar eden kafir olmaz denilmiştir. Ancak ehli bid'attan olmuş olur. Çünkü hadisleri inkar etmiştir. Hangi delille bu hadisleri inkar ediyorsun? Yani akıl da zaten Allah'ın bileceğini, bütün kainatı bilen, yaratan, her şeyi idare eden bilmeyecek mi? Akıl da bunu kabul ediyor, Peygamberimiz de bunu hadiste haber etmiş. Bunu neye göre inkar ediyorsun sen? Hadis sahih ya, neye göre inkar ediyorsun? Kur'an'da mı olması lazım her şeyin?
Kur'an'da yok diye inkar mı edeceksin? Kur'an'da olmayan ben sana bir sürü şey şimdi sayarım. Namaz, namaz bile Kur'an'da yok. Ya namazın tafsilatı yani. Kur'an-ı Kerim namaz kılın der, o kadar. Ne rekatını söyler, ne açıkça kaç vakit olduğunu. Bunlar ancak ilim adamlarının anlayabileceği vakitleri ilim adamlarının anlayabileceği şekildedir. Zaten rekatları zaten yoktur. Namazı bozanlar, bozmayanlar vesaire zaten yoktur. Ne okuyacağız, ne okumayacağız zaten yoktur. Zekat da öyledir, oruç da öyledir, hac da öyledir. Yani şimdi onları kabul ediyorsun, namazı böyle kılıyorsun. E, Peygamberimizden öğrendiğimiz gibi kılıyoruz. Orada kabul ediyorsun da kader konusu Kur'an'da geçmiyor diye niye kabul etmiyorsun? İşte bunu da peygamber öğretiyor. Yani hepsi Kur'an'da mı olacak? Kader imtihan içindir. Kim sağlam, kim çürük, kim peygambere uyar, uy, e, uyacak, kim uymayacak. Onu ortaya çıkartmak içindir. Kader bir imtihandır. Yoksa Allah Azze ve Celle kader de Kur'an'a koyardı, olur biterdi. Bekara, bekarken zina edene yüz değnek Kur'an'da var. Evlendikten sonra zina edene recim Kur'an'da yok. Hadislerle sabittir. Mütevatir seviyesine yakın hadisler vardır bununla ilgili ve bütün mezhepler ittifak etmiştir. Recim vardır. E Allah Azze ve Celle niye Kur'an'a koymamış? El kesmeyi Kur'an'a koymuş. İdamı da Kur'an'a koymuş. Kısası da Kur'an'a koymuş. Recmi niye koymamış? İmtihan. Kim Kur'an'da yoktur deyip inkar edecek, kim peygamber söyledi mesele yok diyecek, kabul edecek. Bunu ortaya çıkartmak için Allah sürekli olarak imtihan eder.